Yorulduysanız tamam mı, devam mı?
Ne kadar?
10 lira.
Al. Üstü kalsın.
Lan suyun tanesini 2 lira aldım. Adam bana 50 lira verdi. Bereket versin abi. Soğuk su, buz gibi su, soğuk su.
Sen niye benim mıntıkamda su satıyorsun lan?
Su satmıyorum, polisim ben. Gizli görevdeyim.
He, tamam öyleyse.
Nasıl, harçlığın çıkıyor mu bari?
Günlük 4000 5000 kazanıyoruz işte.
Yapma ya, o kadar kazanıyor musun?
Vallahi yeri geliyor 6-7 bin de kazanıyorum.
Bizden çok kazanıyorsunuz.
Olur mu ya? Nasıl polisten çok kazanacağım?
Benim günlüğüm 1800'e falan denk geliyor.
Ben bile senden çok kazanıyorum. Allah yardımcın olsun. Abi su alır mısın?
Abi su alır mısın? Amirim, şüpheli şahıs evinden çıktı.
Aferin koçum benim. Sakın görev yerini terk etme ha, tamam mı?
Tamamdır amirim. Soğuk su. Su.